Var.
Bak orada piyano da var Ceyda.
Yanaya göremiyorum.
Aa, Ceyda çok güzel.
Hadi kayığa şimdi.
Tam, tam bir, bir adı alı aldım.
Ceyda çiçeğe bindi.
Ay, o da
Ceyda zürafaya baktı. Şimdi ayıcığın yanına gitti.
Bal yiyor bak bebeği, ondan bu kadar. Bal yemeyi çok sever ayılar.
Aa, çok güzel bir ayı Ceyda. Kocaman.
Kocaman burnu var.
Balonları da var.
Siyah burnu var. Buradan bir köprüsüymüş. Buraya düşmedik.
Uğur böcekleri.
Mini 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 mini.
Miau miau miau. Aa, arkadaş.
Koş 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 koş.
Aa, o da, o da bir yana.
Ne var orada?
Bak.
Aa, o ne? Koza. Gel gel burada. Buraya bakmadık.
Geliyor.
Şuna bakmadık, bunlara da bakalım.
Aşağı.
Bu ne? Tırtıl bu. Büyüyünce kelebek olacak bu Ceyda.
Baba. Ana, ana, ana biliyorum ben.
Oo. Bu ne biliyor musun?
Biliyorum ne?
Bunlar kuğu.
Ne?
Kalp yapmışlar çiçeklerden bak.
Aa, evet. Baba.
Hı.
Ben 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 şunu şu şunu biliyorum biliyor musun? Film film filmini onu ona bekledik.
Oturaklara bak. Çok güzel oturaklar var. Aa, tam Ceyda'ya göre yapmışlar bu oturakları. Bebeği buraya oturdu. Ceyda da buraya oturdu.
Teyzem bakıyoruz biz.
Televizyon bakıyor Ceyda. <laughs> Televizyon bakıyor Ceyda.
Şey çekiyoruz bebeğim.
Çok güzel bu oturaklar. Ben de buraya oturayım mı?
Otur.
Rahat mı? Ay çok rahatmış bu oturak ya.
Ay çok.
Çiçekler de var burada.
Evet.
Flamingo nereye gitti? Zürafa da orada. Zürafa orada otları yiyor.
Hı hı. Hadi gidelim bari dışarı çıkalım.
Ah, tavus kuşu.
Bak, bak oturabiliyoruz oraya galiba.
Kocaman kuş var Ceyda.
Baba oturmak istiyorum.
Baba tavus tavus kuşuna binmek istiyor.
Çok büyük o Ceyda tavus kuşu. Sen küçücük kaldın onun yanında.
Bak arkaya gidersen binebilirsin, onun içi var.
Gel bakalım.
Arkaya.
Gidelim mi? Aa, tavus kuşunun arkasına binmeye yer var.
Bak gördün mü arkada yer var.
Çok büyük tavus kuşu.
Ama
E bunlar da onun şeyleri, kuyrukları. Evet.
hayır baba bunlar bun, bu, bunlar yemek. Ne güzel.
Güzel mi çiçekler?
Evet.
Kokuyor mu?
Kokuyor.
Çok güzel değişik çiçekler var.
Güzel. Hı hı.
Şu şey çalışıyor mu acaba?
Anne. Uy. Anne
Arılar var.
merhaba arkadaşlar. Yani yani biz merhaba arkadaşlar unuttuk.
Niye unuttuk babacığım?
Merhaba arkadaşlar demeye.
Aha, tüh. Merhaba arkadaşlar demeyi unutmuşuz.
Şu anda buraya geldik. Sıfır burası. Çok çok harika bence. Şimdi buraya geliyor.
Gel bakalım Ceyda bu taraftan.
Hocam anne seni.
Oraya gireceğiz içeri.
O, orada mı?
Yeni bir yer, yeni bir yer var orada da.
O, orada mı?
Hı hı. Oo.
Önde mi? Önde mi?
Hadi, hadi, hadi.
Bebeğini bana verirsin.
Ya. Allah arkadaşlar parkur yapıyor.
<laughs> Ceyda parkurda. Gel.
Parkur bitirdik. Öbür, öbür beye gidiyoruz.
Evet.
Ay, ay, bu çok, çok yorucu arkadaşlar. Arkadaşlar koya. Merhaba. Ben de videoyorum bu odaya.
<laughs> Evet, biz de burayı arıyorduk. Masal bahçesine hoş geldin Ceyda.
Ay baba birazcık korkunç.
Aa, bu ne? Gel bakalım Ceyda.
Aa baba nereye geldik biz?
Oo, çok güzel. Bütün masal karakterleri burada.
Evet.
Çok güzel bir yer. Hadi hepsini tek tek gezelim. Adı ne? Tazmanya canavarı bu.
Aa evet, tatman havalı.
Bunun çizgi filmini izledin mi sen?
Hayır. Ama yarın izledim ben.
Bak havuç yiyor bu tavşan.
Aa evet.
Bugs Bunny onun adı. Bunun adı Tweety ile Tom muydu bu? Tom galiba.
Hayır değil. Aa Tom, Tom da evet baba.
Kedi değil mi?
Evet.
Bu ördeklerin isimleri neydi?
Aa, buradaki ismi ördekti galiba.
Ördek miydi adı?
Evet.
Daffy Duck'tı galiba bu.
Aa baba bak.
Aa.
Yakalamış küçük minikleri.
Yavru, yavruları yakalamış.
Kızmış onlara.
Yarama, yaramazlık yapmışlar. Aa, bu neydi Ceyda? Pamuk Prenses bu.
Aa Pamuk Prenses.
Bu Temel Reis'le Safinaz var burada da.
Aa bak. Bak cadı var burada.
Pamuk Prenses cadı. Elmayı verecek Pamuk Prenses'e. Zehirli elmayı. Bunlar neydi?
Evet su.
Yedi cüceler miydi?
Cüceler de evet baba.
Yedi cüceler evet.
Aa bak hapşırmış, hasta olmuş bu.
Hapşurmuş.
Evet o yüzden eline gelmiş. Aa baba bak ne var.
Hmm, bunlar Galyalılar.
Aa evet bunlar galiba. Boyamışlar. Bak baba.
Aa, Ceyda masal anlatıyorlar.
Aa evet.
Kurbağalar masal anlatıyor.
Evet. Birazcık korkutucu ha.
Ceyda masal anlatıyor.
Baba. Baba baba iyice gidelim bence.
Dinleyelim mi masalı?
Sen de git oraya, minderler var bak, oturabilirsin. Ama sana kalmamış. Otur anneciğim oraya.
Masal bitti galiba.
Var ya birisi.
Hı hı.
Onunla. Bak.
Şimdi ne? Bu ne?
Bu, bu, bu ne? Bak bu, bu, bu çocuk.
Hii. Şeker cadısı bu. Şekerden bunun evi. Çocukları kandırıp buradaki evde pişiriyor onları.
Evet.
Hii. Bu ne? Alaaddin bu da.
El, elime öp, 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 öp diyorlar çocuk.
Bak bu bu cin lambadan çıkıyor. Alaaddin'in sihirli lambası bu. Başka ne var?
Aa bak.
O ne? Hii, kurt.
Bak cadı, cadı gelmiş. O yüzden çocuk, çocuk gelmiş. O yüzden o, o, o hastalanmış. O yüzden kurt, kurt gelmiş. O yüzden
Kırmızı başlıklı kız bu. Kırmızı başlıklı kızı kurt babaannesinin kılığına girmiş, onu yiyecek.
ama Batman'i istedik bugün. Ama bebek var burada küçücük. Bir tane daha.
Bu da taş devri.
Taş devri Ceyda bu.
Evet.
Taş devrinden.
Bak, bak kahramanlar.
Barney.
Hulk'u da biliyor. Şey de biliyor.
Batman'i daha yeni izledik. Bu Superman.
Evet, Batman'i de biliyor.
Bu Hulk. Bu Örümcek Adam.
Sonra bir de
Bu da Iron Man, Demir Adam.
demin demin adımı da biliyorum baba.
Hı hı. Gel bakalım.
Ama
Hii, Pinokyo. Burnu uzuyor bunun.
ne?
Pinokyo bu. Yalan söyleyince burnu uzuyor.
Evet.
Pinokyo. Tahtadan kukla yani.
Aa bak baba.
Ceyda bu ne? Bu da Pamuk Prenses.
Pamuk Prenses mi? Bak bu ne?
Bu ne? Aa, Bremen mızıkacıları bunlar da. Bunlar müzik yapıyor Ceyda.
Hı? Yok mu? Orada orada Mickey Mouse'lar da var baba, onlara da bakalım.
Bunlar neydi? Mickey Mouse.
Aa, evet Mickey Mouse var.
Atın yanından ayrıldık. Şimdi dünya var burada. Aa, Hacivat'la Karagöz.
Anneye bakın. Senacığım yolda dur, çiçeklere bak.
Ha, burada da bir tane kayık var.
Oturmak istiyorum.
Hadi çevir. Ceyda kayığa bindi.
Bebek düşecek. Aa!